üç yüz bin liramız var.
Hı hı.
Ve beş yüz bin liralık soruyu açıyoruz Meryem. Evet. Başrolünde Brad Pitt'in olduğu Truva adlı filmde ana vatanı Amerika kıtası olduğu için milattan önceki yıllarda Anadolu'da olması imkansız olan hangi hayvandan birkaç tane görülür? A. Hindi, B. Kunduz, C. Jaguar, D. Lama. Filmi hatırladın mı?
Filmi bilmiyorum. Hayır, filmi izlemedim.
Seyretmemiş miydin filmi? Çok güzel bir film.
İzlemedim.
Keşke seyretmiş olsaydın.
Yarışma bitince <laughs> izlerim.
Evet. Bayağı bildiğin işte o Truva Savaşı'nı anlatan meşhur o hani vardır ya bildiğimiz orada Aşil'i canlandırır Brad Pitt.
Ee,
Ee, ve çok da güzel bir film.
tek diyebileceğim şey hindi olmadığı. Jaguar sanki hindi çünkü e, hani yabancılar Turkey diyorlar ya, aslında buradan geldiğini varsaydıkları için.
Neden?
Biz de hatta hindiye hindi diyoruz çünkü işte Hindistan'la bağlantı kuruyoruz. Ya olmadığını düşünüyorum. Emin değilim aslında.
Bunların hepsi Amerika'dan gelme hayvanlar. Meryem.
Öyle mi?
Anavatan Amerika. Bu kadarını söyleyebiliriz. <laughs>
Tamam. Yani risk alıp cevap vermeyeceğim aslında.
Soruyu tekrar bir gözden geçirelim mi?
Olur.
Evet. Truva adlı bir film çekiliyor.
Hı hı.
Ve anavatanı Amerika kıtası olduğu için milattan önceki yıllarda Anadolu'da olması imkansız olan hangi hayvandan birkaç tane görülür diyor. Truva neresi? Biliyor musun Truva'yı?
Çanakkale.
Biliyorsundur. Evet.
Yanlış cevap vermek istemiyorum ama Çanakkale, evet.
Çanakkale. Evet. Çanakkale. Evet.
Çanakkale'de jaguar garip olurdu. Bir de jaguarlar, yani vahşi kediler genelde yalnız yaşıyorlar.
Burada milattan önce milattan önce bir hikaye anlatılıyor ve bu hikayeyi anlatan bu filmde de bir hayvanlar gözüküyor. Bunlardan hangisi olamaz?
Hayvanlar için de çok mantıklı bir açıklama yürütemiyorum şu an. Ben
Ne cevap verecektin peki verseydin?
Lama.
Lama mı diyecektin?
Evet, lama.
Lama doğru cevapmış.
Keşke risk alsaydım.
Çöllerde yaşar çünkü.
beş yüzü kazanacaktın. bir milyon lira değerindeki soruyu açacaktık. Sağlık olsun.
Evet.
Gayet de başarılı bir yarışma süreci geçti. Değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.